Ama yine de biz önümüze bakmaya çalışarak devam edersek şöyle Ayhan Bey'e de şöyle toparlayarak dönmek istiyorum. Burada mesela cümle cümle hani uzun bir konuşmaydı ama can alıcı noktaları toparladığımızda ve büyüteçle baktığımızda evet Erdoğan mutabıkız diyor Ayhan Bey, işte ortak vizyonumuz diyor da diyor ama orada esas bakın sanki karşı çıkışmışçasına hala aynı kafada diyor Kandil için, işte DEM Parti için. Yani hani olur ya bazen beş tane olumlu şey söylersiniz, bir tane olumsuz söylersiniz. Aslında gerçek düşünceniz odur. Yani o yüzden şöyle sormak istiyorum size de. Tamam, Erdoğan belki net olarak karşı çıkmıyor Bahçeli'ye ama Bahçeli açılımına da çok da inanmıyor diyebilir miyiz? Bugünkü konuşmalarına odaklanırsak tabii ki. Siz nasıl okudunuz?
Evet. Şimdi bu ekranlarda en başından beri ben şunu söylediğimi hatırlıyorum. İzleyicilerimize hatırlatayım. Yani bunu Bahçeli'nin Öcalan üzerinden yaptığı çağrıyı Erdoğan'dan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan habersiz yaptığı düşünülemez demiştim. Hatırlanacaktır. Yani yine e, bu benim bu kanaatimi Erdoğan bugünkü açıklamalarıyla netleştirmiş oluyor, teyit etmiş oluyor bir yerde. Şimdi bu e, yine daha önce konuştuğum gibi e, bu ekranlarda bir oyun planı kurmuş durumda Cumhur İttifakı. Bu oyun planında e, önceki çözüm sürecine, ki bu çözüm süreci değil bu seferki, daha farklı bir durum, farklı bir pozisyon alış.
Değil.
E, o zaman e, Erdoğan'ın kullandığı inisiyatifi, e, o rolü şimdi Bahçeli almış gözüküyor. Bu da oyun planının bir parçası. Yani rastlantısal değil. Yani Bahçeli e, ön almış durumda ama bu Erdoğan'a rağmen bir ön alış değil. Bu beraber kurdukları oyun planının bir parçası olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, bunu da şunun için düşünüyorum. Bir, e, Erdoğan'ın refüze olmaması adına, bu, bu önemli, altını çiziyorum. E, çünkü başarısızlıkla sonuçlanan ve çok büyük maliyetleri olan Türkiye'ye bir çözüm süreci yaşandı Türkiye'de maalesef. Ondan sonra e, benzer bir durumun yaşanmaması, işte oyun planının kadük olması durumunda faturanın Erdoğan'a kesilmemesi için buna ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. E, bu konuda kafa kafaya verilmiş, böyle bir karar verilmiş. İkincisi, e, bir e, bu işte Kürt meselesi, Kürt sorunu diyelim, başka bir şey diyelim, ne dersek diyelim. Yani o önemli değil. Önemli olan içerik belli. Bir, e, bir sorun var ortada. E, buna en çok itiraz etmesi beklenen siyasi yapı Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye'de. Dolayısıyla burada bir ters köşe durum var. Yani en çok itiraz etmesi gereken siyasi mantık olarak parti bu konuda enteresan bir şekilde ön alıyor. Ya bırakın itiraz etmeyi, Öcalan'a çağrı yapıyor. Yani çok üst perdeden bir çağrı. İşte burada şöyle bir mesele var. Bakın, bir yandan Selahattin Demirtaş var. Selahattin Demirtaş bir ara siyaseti bıraktım demişti, hatırlıyorsunuz değil mi? İzleyicilerimize hatırlatalım.
Evet.
Fakat bıraktım demek de bırakılmıyor demek ki.
Tabii.
Bir öte yandan bakıyorsun hala içinde. Açıklamalarından yola çıkarak söylüyorum tabii. Herhalde avukatlar üzerinden işliyor hesapları. Ondan sonra yani bıraktım demek de bırakılmıyor demek ki. E, öte yandan Öcalan faktörü var. Yani öte yandan Öcalan'ın rehine gören ve inisiyatifi kullanan şu anda Kandil faktörü var. Yani P K K şurada duruyor. İşte Türkiye'deki silahlı eylemlerini durdurmuş. İşte Rojava dedikleri Suriye'nin kuzeyinde üstlenmiş durumda. E, silahlı unsurlarıyla ve oradaki işte aparatları güçlendirmeye çalışıyor. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nin e, eğit donat faaliyetleriyle birlikte ondan sonra e, Amerikalıların tabiriyle işte orada bir kara gücü oluşuyor. E, bir yandan e, burada Türkiye'de seçmenlerin oyuyla parlamentoya giren, belli bir oy alıp ondan sonra e, ve siyasi faaliyette bulunan bir DEM Parti faktörü var. Burada benim gördüğüm kadarıyla
Aynı kafa diyor bir de onlar için. Kandil ve Deme.
efendim evet tabii tabii şöyle, şöyle burada ben şunu görüyorum.
Aynı kafa diyor. Hala aynı kafadalar diyor Erdoğan.
Cumhur İttifakı'nın e, yani bu e, bir blok olmaktan çıkarıp e, parçalayarak bu siyasi yapıyı Dem etrafında dejur olan, yasal bir şekilde işleyen, parlamentoya giren seçmenlerin oyuyla bu yapıyı parçalayarak dağıtmak ve bu parçalayarak dağıttığı yapıyı kontrol hale gelmek üzere bir oyun planı olduğunu düşünmeye başladım açıkçası. Burada af şöyle, bunu afla da ilişkilendireceğim. Ee, hükümetin Türkiye'nin temel meselelerine çözüm bulmak gibi bir kabiliyeti kalmadı. Bu çok açık. Yani dikiş tutmuyor, yama tutmuyor. Yani meseleleri, temel meseleleri düzeltmek kabiliyetini kaybetti. Ne kontrolsüz göç meselesi, ne barınma meselesi, efendime söyleyeyim, ne yıkıcı enflasyonun yıkıcı etkileri ve enflasyon. Ya hiçbir mesele dikiş tutmuyor. E böyle bir çerçevede bir, bir takım sihirli formüller bulması lazım. Bu tip kavşaklarda işte hükümetlerin özellikle e, otoriter, yarı otoriter, hibrit rejimlerin başvurduğu yöntemlerin başlıcası bir genel aftır. Yani bu seçimlerden önce böyle bir şeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ve bu genel af ister istemez e, yani ayrılıkçılıktan dolayı veya ayrılıkçı terörden dolayı hapishanelerde olan, tutuklu olan ve hükümlü olan kesimleri de ister istemez kapsayacaktır. dört yüz bine dayanan bir tutuklu ve hükümlü var cezaevlerinde.
Hı hı, hı hı.
dört yüz bine dayanan tutuklu ve hükümlü var. Ve bu gittikçe katlanarak artıyor. Yani suç e, işleme eğilimi yükseliyor. Çok çeşitli e, cephelerde çok çeşitli e, suç haritaları oluşuyor ve bunun önü arkası gelmiyor. Bakın yani bu hızlı bir şekilde bu süreç ilerliyor. Yani e, birkaç ay sonra dört yüz bini aştığını görürsek böyle bir sayısı kimse şaşırmasın. Şimdi böyle bir tabloda
O yüzden hafta gelmeli bir şekilde diyorsunuz aslında. Her bir konumuz Mehmet Bey, Mustafa Bey, Nasuh Bey'in de dediği gibi.
böyle bir şimdi mesela e, üç yüz diyelim ki şu anda e, üç yüz yetmiş bin kişi var tutuklu hükümlü diyelim ki. Ya bu aileleri ve çok yakın yakınlarıyla birlikte bunu düşünürsek yani bu üç yüz altmış bini on kişi koyalım, hepsini ilgilendiren on kişi, işte anne, baba, kardeş, çoluk, çocuk, yeğen, yani dünür. Ya on kişi düşünsek üç milyon altı yüz bin kişi yapar.
Evet. Evet.
Bu üç milyon altı yüz bin kişinin rahat en az
Peki.
Yalnız hepsini sayma tabii.
iki, iki milyon altı yüz bini seçmendir.
O çocuk tecavüzcülerini şunu hepsi.
Gizem Hanım.
Tabii onlara kırmızı çizgi.
Hepsini sayma ya.
Peki.
Anlatabildim mi? iki milyon, bu üç milyon altı yüz bin kişinin iki milyon altı yüz bini seçmendir. Yani üç beş yüz bin kişinin seçim sonuçlarını etkilediği memlekette iki milyon altı yüz bin kişi, iki buçuk milyon kişi veya iki milyon kişi çok önemli sayılar bunlar.
Evet. Peki.
Bu çerçevede bakıldığı zaman yani özetle şöyle toparlayayım. Hem e, karşısındaki muhalefetin önemli bir parçası olan DEM faktörünü pluralize etmek, e, efendim işte Öcalan üzerinden, Kandil üzerinden, e, Selahattin Demirtaş üzerinden pluralize etmek, bir yandan da genel afla bir şekilde bunu e, absorbe etmek bir kısmını ve e, olası bir seçimde, erken veya zamandaki olası bir seçimde bu yapının Cumhuriyet Halk Partisi ile işbirliği imkanlarını kesmek, kısıtlamak.
Peki.
Yani bu bu
Şimdi,
Şu K J'ye ilişkin bir şey.
çerçevede ben bakıyorum meseleye.
şimdi Mehmet